Omuzlarımda günün tortusu, kulaklarımda şehrin uğultusu. Bir vapur geçiyor uzaklardan, düdüğü paslı, sanki bütün dertlerimi yüklenmiş gibi. Ne büyük laflar edecek gücüm var, ne de anlatacak mühim bir meselem. Cebimde 3-5 kuruşluk sükunet. Harcamaya kıyamıyorum. Vaktiyle denizi içime çeker, yıldızları sayardım bir bir. Şimdi tek isteğim bir kanepe ve kimsenin nasılsın diye sormadığı bir yer. Bu ne bitkinliktir böyle, bu ne yorgunluktur. Ne sevdaya benziyor, ne de firara. Sanki ruhumu bir zarfa koymuşum, üzerine de adresi belli değil yazmışım.